Got your boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room.
Merhaba arkadaşlar, Werwera54 kanalıma hoş geldiniz. Bugün Real Madrid paketleri açacağız. Sağ üst tarafta Werwera54 grubu var arkadaşlar. Canlı yayınla paket açımına halen devam ediyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ilk paketimizi açacağız arkadaşlar. 11 adet var. İlk paketimizi hepsini göster diyoruz. Hepsinden ender geldi arkadaşlar. Diğer paketimizi hemen açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Seri bir şekilde hemen bundan da açıyoruz. Bundan da bir uzman geldi arkadaşlar. Halen hızlı bir şekilde diğer paketleri açmaya başladık arkadaşlar. Bir uzman daha geldi. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz gene arkadaşlar. Ender geldi. Ender geldi, Ender geldi. Hadi bakalım, hadi. Süper müfer gelmedi. Üçüncü paket dediniz. Bayağı bir açtım. 5 tane açtım. Uzman geldi bundan da bir tane. Hadi süper. Hadi süper. Süper vermedi arkadaş. Hadi süper. Olmadı böyle. Olmuyor böyle. Olmuyor. Bir tane süper vermesi lazım arkadaş. Böyle paket mi olur ya? Hepsi ender geldi arkadaşlar. Bugün şansımız yok herhalde. Hadi bakalım son paketten bari bir sürpriz yapsın bize diyeceğim. Arkadaşlar şansımız iyi gitmedi ama gene sizin için bir şeyler yaparım ben buradan bakayım. Bale gel bakayım buraya Bale. Dur bakayım, onu geçelim. Kaleciyi alalım. Bizim gruptaki adamlarımız, kardeşlerimiz bek atmamı istiyorlar. Carlos çıkar, Carlos çıkar diye. Biz de Carlos çıkarırız. Abi Carlos dener misin diyorlar dakika başı. Deneriz kardeşim, seni mi kıracağız? Evet, korumaya basıyoruz arkadaşlar. İlk efsane denememize başlıyoruz. Hop. 11 Ronaldo geldi. Zaten bu en zor efsane çıkan takım Real Madrid'dir arkadaşlar. Hep bundan saçma sapan kartlar çıkar. Şöyle pozisyon diyelim bakalım. Evet.
Şunları da atalım. Zanetti'ye de başka bir zaman deneriz. Carlos deneyin demişti. Bir arkadaşımız Carlos denedi. 16 şey verdi ya. Hep böyle böyle saçmalar. Daha bek yok herhalde. Doğru mu görüyoruz? Aynen, bek yok. Biz şurayı temizleyelim. Ronaldo'yu atmayalım. Şunları bir Zidane deneyeceğim. İki tane bek varmış burada aslında. Neyse şunlardan iki tane alalım. Şimdi Zidane deniyoruz arkadaşlar. Bale. Adamsın Bale. Normalde en kolay çıkan efsanelerden bir tanesi Zidane olması lazım. O da çıkmıyor anasını satayım. Ben onu da bir son kez daha deneyeyim, buna bakayım. Fernando deneyeceğim. Tamam, bekle. Fernando'yu da deneyeceğim. Rodriguez. Tamam, sen kaçındın kardeş. Bakayım. Ne var elimde? İki tane Pepe atabilirim. Ramos atmayalım ya. Ramos atmayalım. Bale, Bale, Bale. Peşimizi bırak Bale. Sonunda 11 tane süper atacağım, onu istiyorum. Emilio'yu çıkardık. Evet, bir tane defans yok mu lan? Yok herhalde. Bir tane bek atabiliriz. Carlos da gidebilir. Neyse arkadaşlar, aynen bu tarzda videoların olmasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ramos geldi. Ramos bir tane daha deneyeceğim. Son olsun. Bununla da videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ne yapalım? Benzema, Şundan bir tane salla. Şundan bir tane. İki tane bundan sallayalım. Bir tane de bundan. Böyle bir GF deneyelim bakayım. Cross geldi. Neyse beyler. Son bir tane daha deniyorum. Bunları KDF atacağım. Sallamasyon olacak. Kalecileri de atalım. Bakalım ne verecek. Evet arkadaşlar. Ya bundan bir kurtulamadım ha. Sadece 3 kart değişsin diye uğraşıyorum. Son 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 diyoruz arkadaşlar. Hani şunu bir değişeyim ya. O zaten en saçma çıkan efsane budur. Ya Allah Allah. Bu ne kardeş? Ronaldo mu attıracağım bana lan? Neyse Ronaldo şey geldi. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.